Arkadaşlar tabloyu yapmak istiyorum. P, Q iki tane önerme. İki tane önerme için dört tane doğruluk durumu vardır. Bu doğruluk durumlarını yerleştirirken gelenek bir, bir, sıfır, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır. üç tane önerme olsaydı ikinin küpü sekiz tane doğruluk durumu meydana gelecekti. Bakıyorum P ise Q. P ise Q birinci durum. Denk olmasına bakıyorum. Bir de bana şu lazım. P'nin değili. P'nin değili veya Q gerekli. Bunların birbirine eşit olması durumunda araya denk sembolü gelecek. P ise Q ise önermesini düşünecek olursak bir ise bir, bir, bir ise sıfır, sıfır, sıfır ise bir, bir, sıfır ise sıfır, birdir. Şimdi ben P'nin değilini alıyorum. P burada bakın. P burada bir, bir, sıfır, sıfırdı. sıfır, sıfır, bir, bir biçiminde gösteriliyor. P'nin değiliyle Q'yu veya ile bağlıyorum. Bakarsanız bir, sıfır veya sıfır, sıfır, bir ya da bir veya bir, bir, sıfır veya bir, bir yaptı. Şimdi bizden istenilen bu iki sütunun birbirine eşit olması, denk olmasıydı. Gerçekten aynı durumlarda aynı doğruluk değerlerini alıyorlar. O zaman bunlar birbirine denktir diyebiliriz. Tablo metodu hiç işin içinden çıkamadığımız zaman kullanabileceğimiz bir metottur arkadaşlar. Sorusu olan var mı? Şimdi buradaki bir noktada şu. İki önerme için dört doğruluk durumu var. Dört tane satırdan oluşuyor yaptığımız tablo. Peki sütunun sayısını sorsaydı? Sütun sayısı şu. İşte iki önerme olduğu için P, Q var. İki, bir, iki tane sütun. Burası bir sütun olacak. Q'nun değilini de ayrı bir sütun yazabiliyoruz mecburen. Çünkü o durumu da değerlendireceğim. Bir de buraya alacağım. Dikkat ederseniz beş tane sütun oluyor. Bir soruda görmüştüm çünkü sütun sayısını sorabiliyorlar bazen. Sorusu olan var mı? Evet, ikinci soru. Aşağıdaki <clears throat> kaç tanesi doğrudur diyor. Biz şu ana kadar bütün bağlaçları gördük. Ve veya ya da ise ancak ve ancak bunların durumlarına bakalım. Bakın ne oldu? bir ise sıfır. Arkadaşlar biliyorsunuz burası sıfır yapar. sıfırın değili bir. Veya sıfırın değili bir. bir ise bir, bir yaptı. Burası da bir yaptı. bir ya da bir, bir veya bir, bir oldu. Bu doğru. sıfır ise sıfır, birdir. Arada ise bağlacı var. bir ise bir, birdir. Fakat değilini aldığımız için sıfır. bir ise sıfır, sıfırdır. Doğru. sıfırın değili bir, bir veya bir, bir. birin değili sıfır. Peki burası bakın sıfır ise sıfır, sıfır, sıfırın değili bir.
Şu içi arkadaşlar bir çıktı. Birin de bakın sıfır ise sıfır, bir çıktı. Değili sıfır olacak. sıfır ise sıfır, birdir. Doğru. Buraya baktığımız zaman bunun bir olup olmadığını kontrol ediyor. Şimdi ise önermesinde şöyle bir durum var. Eğer ise önermesinde birinci sıfır, ikinci sıfır olursa bir, sıfır, bir, yine bir yapıyor.
İkinci sıfırsa da yine bir olur.
Dolayısıyla burası her durumda bir yapacak. İkinciye baktığımız zaman ise de ikinci bir ise baştakinin ne olduğu çok önemli olmuyor. Burası bir yapıyor. bir ise bir, o da bir yapıyor. Dolayısıyla burası bir olduğu için buradan gelecek hangi durum olursa olsun sonuç bir çıkacaktır. Genele baktığımız zaman bir ise bir, parantez içerisinde daima birdir. Bu da doğru oldu. <clears throat> Yanlış olan var mıydı arkadaşlar?
Yok hocam.
Yok. O yüzden dört tanesi doğrudur diyeceğiz. <clears throat> Üçüncü soru. Bakın P R'ye eşit, o da bire eşit, Q sıfır. Olduğuna göre aşağıdaki bileşik önerme hangisi yanlıştır diyor. Yani sıfır olanı bulacağız. Yazıyoruz A şıkkı. Ee, şunlar P birdi, Q sıfırdı. Bakın burası sıfır gelecek. sıfır ise R'nin değili sıfır, daima birdir. Bize sıfır olanı soruyor. Bunun cevabı bir. O yüzden bunu işaretleyemem. B şıkkına bakalım. P neydi? birdi. Değili sıfır. R bakın birdi. Araya ise geliyor. Sonuçta buradan gelecek değer bir oldu. İse ikinciye bakalım. Q sıfır. sıfır olduğu için R ne olursa olsun burası da bir gelecek. bir ise bir, bir. Bunun cevabı da bir. O yüzden bunu işaretleyemiyorum. Bakalım P bir, Q, Q neydi? sıfırdı. bir. Buradan bir geldi. İkinciye bakalım. R'si bir, P'si sıfır. Görebiliyor muyuz? P birdi. P'nin değili sıfır. bir ise sıfır, sıfır. Bakın arada C şıkkında şöyle bir şey geldi. bir ise sıfır geldi. bir ise sıfırın cevabı daima sıfırdır. Cevabımız Ceyhan olacak. Aşağıyla kontrol ettiğim zaman cevap anahtarında da Ceyhan diyor mu?
Evet hocam.
Evet hocam.
Sorusu olan var mı?
Evet hocam.
Buyurun. Soru sormak isteyen. Peki. Bir sonraki başlığa geldik. Önermesinin değilini sormuş. Şimdi hatırlatma yapalım. P ise Q'nun değilini sormuşsa ne yapıyorduk? Biri söyleyebilir mi? Bir arkadaşımız bana söylesin.
Hocam araya ve bağlacı katıp yine aynı şekilde alıp ikincinin değilini alıyoruz.
Hocam.
Ben genel bilgiyi soruyorum. P ise Q önermesinin değili nedir? P'nin değili, Q'nun değili. Karşıtı nedir? Karşıtı.
İse P.
Q ise P.
Q ise P.
Q ise P. Karşıt tersi nedir?
Q'nun değili ise P'nin değili.
P'nin değili.
Q'nun değili hem yerlerini değiştiriyorum hem de değillerini alıyorum. İse önermesi daima denktir karşıt tersine. Q'nun değili, P'nin değili biçiminde yazılır. Bir arkadaşımız da diyor ki hocam bir de şu vardı. İse önermesiyle ilgili en önemli şey P ise Q önermesi denktir P'nin değili veya Q. Önermesinin değili aşağıdakilerden hangisidir diyor. Değili. Bakın burada hepsini veya bağlacına mı bağlamış? O zaman biz de veya bağlacına bağlayalım bunu. Bu denktir. Birincinin değili, P'nin değilinin değili P veya ikincinin kendisi. Bu ifadenin değilini almamızı istiyor. O zaman ben de gideceğim bunun değilini şöyle alıyorum. Tam tersi De Morgan kuralıyla P'nin değili ve Q olacak. Yani cevabımız Bursa. Genel bilgilerimiz aşağıda yazdıklarım. Bu soru üzerinden ise ise'yi veya'ya dönüştürdük. Bunu öbür türlü de yapabilirdik. Değilini alırdık. Sonra <laughs> veya bağlacına bağlardık. Evet. İki, önermesinin değili nedir diyor. Söylemek isteyen var mı? Bir arkadaşımız çözmek isteyen varsa buyurun.
Hocam iki dakika bir önceki soruya gidebilir misiniz?
Evet.
Aynen hocam.
Tamam hocam, teşekkürler.
Bu soruda hangisini istersiniz? Ya veya çözmek isteyen var mı? Yağmur Aktaş el kaldırdı. Buyurun.
Hocam cevabı Bursa. Çözümü de şöyle yaptım. Hocam ilk önce P'nin değil ise Q, onu veya'ya çevirdim. P veya Q oluyor.
Hocam emin misiniz? Ee, cevap
Hocam Adana değil mi?
Adana değil mi hocam?
Adana değil
Adana hocam.
Bir saniye. Arkadaşımız bitirsin. Sizden de alacağım. Evet. Buyurun.
Hocam sonra e, P veya Q'nun değil e, veya'ya çeviriyorum. P'nin değili ve Q'nun değili. Hocam ondan sonra veya bir oluyor. Hocam soruyu yanlış okumuşum. Değilini istiyor. Bunun cevabı bir oluyor. Değili de sıfır oluyor.
Harikasın. Bunu bak bu soru arkadaşımız çözdü zaten yapabileceğim soru. Bunun cevabı her durumda bir çıkar. Değilini sorduğu için cevap Adana olmuştur. Harikasın. Teşekkür ediyorum.
Üç numaralı soru. Söz gümüş ise sükût altındır önermesinin değili aşağıdakilerden hangisidir diyor. Çözmek isteyen var mı? Söylemek isteyen? Baybars mı? Bakayım.
Hocam e, isenin değili e, P ve Q'nun değili oluyor. O yüzden D oluyor. Söz gümüştür ve sükût altın değildir.
P ise Q'nun değili. Evet söyle nedir?
Hocam P ve Q'nun değili oluyor. O da D oluyor. Söz gümüştür ve sükût altın değildir.
Evet. Arkadaşımız şu taktiği kullandı. P ise Q önermesini V'ye dönüştürüyor. P'nin değil veya Q'nun değilini sorduğu için bu da P, Q'nun değili yapar. Söz gümüş, söz gümüştür ve sükût altın değildir. Denizli. Gayet güzel çözdün. Tebrik ederim. Dördüncü soru. Çözmek isteyen var mı? Emine Küçükaydın.
Hocam e, bir önceki soruyla aynı mantıkla. Bu da Adana oluyor. Derslerime çok çalış- çalışırım ve üniversitede istediğim bölüme giremem.
Evet, bir önceki sorudaki gibi diyorsun. P ve Q'nun değil olacak. O zaman birinci aynı olacak. Derslerime çok çalışırım ve şu bağlaç V'ye karşılık geliyor. Üniversite bölümüne giremem. İstediğim bölüme girerimin tam tersi olacak. O yüzden cevap Adana. Tebrik ederim. Çok güzel çözdün.
Değil mi? Şimdi bunun değilini al.
Evet.
Ya biz böyle ezber görmedik ki hiç.
Sen malsın işte.
Neyi görmediniz?
Ya abi önceden öğreniyorsun sonra geliyorsun burada söylüyorsun.
Arkadaşlar biraz sessiz e, mikrofonu kapatalım. Kazalar olmasın.
Ben
Hocam isenin değili formül olarak ne? Arkadaşlar şunu anlatmıştım. Cevap soru geldi. P ise Q önermesinin değili normal şartlarda P'nin değili ise Q'nun değilidir. Bu ilk söylediğim bilgiydi. Hatırlarsanız. Bir de şunu söylemiştim. P ise Q önermesi her zaman şuna denktir. Birincinin değili veya ikincinin kendisi. Doğru mu? Birincinin değili veya ikincinin kendisi. Şimdi bunun değilini almak istiyorsanız gelin bunun değilini alalım. P ise Q'nun değili. Dolayısıyla parantez içerisinde bu. Bunu düzenlersek ne yapar? P ve Q'nun değili yapacağım. Formül olarak bu işte. Eğer soruyu soran arkadaşımız gördü mü?
Sorusu olan var mı bununla ilgili?
Hocam V'ye nasıl çevriliyor? Ben onu tam olarak anlayamadım.
De Morgan kuralı anlatmıştım. Bunu bunun üzerine dağıtıyorsun. Bunu bunun üzerine dağıt. V, veya'ya veya V'ye dönüşür. Remo, rahmetli De Morgan'ın kullandığı formül. De Morgan. Hatırlıyor musunuz? İlk başta anlatmıştım. Parantez açarken bunun üzerine, bunun üzerine dağılıyor. Aradaki işarette ne olacak? Arkadaşlar çalışırken nasıl çalışacağız? Ee, özet, özet çıkararak anlattığımız her şeyi kendi dilimizde yazacağız. Kullandığınız kitabın yan tarafından not alacak yerler var. Oralara not alabilirsiniz. Özet çıkararak işlem yapmanızı tavsiye ediyorum.